Bu soruyu çözerek işimize devam edelim. Üslü denklemlerde. Az önce çözdüğümüz sorulara benziyor. Ee, üslü denklemlerle ilgili. Şimdi burada bir üslü denklem var. Ve sol taraftaki ifadenin tabanında iki var. Sağ tarafta da ikinin kuvveti olan bir sayı var. O zaman bu sayıyı biz, bizim taktiklerimizden en önemlisi sayıların hepsini aynı tabanda yazmaya çalışmak vardı. Sayıların hepsini aynı tabanda yazarsak daha rahat ulaşıyorduk sonuca. Sol taraftaki taban zaten iki, o dursun. iki üzeri üç x eksi yedi eşittir otuz iki. Şimdi otuz ikiyi de biz nasıl yazabiliriz? iki üzeri beş şeklinde yazabiliriz. Çünkü iki üzeri beş otuz ikiye eşitti. Şimdi burada şöyle işaretlediğimiz kısımlar birbirine zaten eşit. Tabanlar eşit. O halde üstlerin de ne olması gerekiyordu? Birbirine eşit olması gerekiyordu. Yani üç x eksi yedi ile beşin birbirine eşit olması lazım. O zaman biz bunları birbirine eşitleyelim. üç x eksi yedi eşittir beş. Ee, eksi yedi ne olacak? Ortadan kaybolması lazım onun. O zaman yedi ile topladık. yedi ile topladık. yediler gitti. Burada ne kaldı? üç x kaldı sol tarafta. Sağ tarafta ne kaldı? beş artı yedi yani on iki var. Her iki tarafı üçe bölersek x eşittir. X eşittir dört çıkacak. Evet, bu şekilde kullanılabilir. Ee, bu soruda ki işlem. Şimdi bu soruda tabanları aynı yaptık. otuz ikiyi iki üzeri beş şeklinde yazmak bize daha kullanışlı geldi. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Diğer soruda da üç tabanında bir sayı verilmiş ama ifade verilmiş ama sağ taraf bir bölü seksen bir şeklinde. Yani seksen biri de yine üç üzeri dört olacak şekilde yazarsak aslında burada şöyle bir sayı var. Aslında bu sayı şu şekilde yazılmış. üç üzeri dördün tabii eksilisi. Niye hocam? Bunu niye yazdınız bu şekilde? Şimdi bizim amacımız sayıları üç tabanında yazmak. Ama buradaki sayı paydada. Onu paya çıkarırsak tabanları eşitleyebiliriz. Yalnız buradaki sayıyı yani üç üzeri dördü aşağıya gönderen şey şu dördün önündeki eksidir aslında. Aşağıya göndermiştir ve ortadan kaybolmuştur. O zaman biz soruyu şu şekilde güncelleyebiliriz. üç üzeri eksi x artı beş Eşittir üç üzeri eksi dört. Evet, bu şekilde güncelledik. Yani üç üzeri dört yerine üç üzeri eksi dörde dönüştürdük. bir bölü üç üzeri dört yerine. Çünkü normalde seksen bir olsaydı, orası sadece seksen bir olsaydı biz bunun yerine üç üzeri dört yazardık, işlemimize devam ederdik. Ama burada sadece seksen bir yok. Burada bir bölü seksen bir var. bir bölü seksen bir de üç üzeri eksi dörde eşitti. Üslü sayılarda bununla ilgili bağlantıları görmüştük. İşte negatif kuvvet olduğunda negatif, negatif kuvvet sayının pay ve paydasının yerini değiştiriyordu. İşte bunun altında bir vardır. Negatif olduğu için bu bir yukarı gelir, seksen bir aşağı giderdi. Şimdi tabanlar aynı bakın. Tabanlarda üç var. O zaman ne olması lazım? Üstlerinde aynı olması lazım. Yani eksi x artı beş eşittir e, eksi dört olacak. Yine aynı şekilde buraya eksi beş yaparsak, niye hocam böyle bir şey yaptık? beşleri yok etmek için. Bu beş, bu beşi götürdü. Burada eksi x kaldı. Burada da kala kala eksi dokuz kaldı. Eksi dört, eksi beş daha, eksi dokuz. Ee, öğretmenim peki burada x'i nasıl yalnız bırakacağız? Bu başındaki eksiden kurtularak bunun için de her iki tarafı eksi bire bölelim. Bu eksi, bu eksi. İşte burada artı yaptı. X kaldı yani orada. Burada da dokuzu eksi dokuzu eksi bire bölersek işaretlerin ikisi de aynı olduğu için bölme işleminin sonucu artı çıkar. X, x'imiz artı dokuz çıkacak. Yanıt x eşittir dokuz yani. Buna göre x kaçtır? X dokuzdur. Ya da bunun çözüm kümesi, bu denklemin çözüm kümesi nedir dersek, bu denklemin çözüm kümesinde dokuz elemanı yer alacaktır. Bu soruyu da bu şekilde yapabiliriz. Buradaki işin esprisi negatif kuvvette.